Resmi bir ziyaret amacıyla Pekin'de bulunan Almanya Savunma Bakanı Karl Theodor zu Guttenberg, uluslararası toplumun Afganistan'da kazanımlarına ilişkin beklentilerini azaltması gerektiğini ifade ederek, NATO liderliğindeki misyonun başarısının da ağırlıklı olarak yerel güçlerin eğitilmesine bağlı olacağını söyledi. Guttenberg, gazetecilere yaptığı açıklamada Afganistan'da yerel güçlerin eğitiminde başarının geçiş olarak adlandırılabilecek sürecin köşe taşını oluşturacağını belirtti. Pekin'de bulunan bir diğer politikacı Türkiye Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu ise iki ülke arasındaki ticari ilişkilere değindi. Davutoğlu, aramızdaki coğrafi mesafeyi ortadan kaldıracak şekilde hem yolcu hem mal taşımacılığında hava yolunu daha etkin kullanma kararındayız dedi.
Bütün imkanların barışçıl bir şekilde kullanılacağı.
Öte yandan İngiltere Başbakanı David Cameron da gelecek hafta Pekin'i ziyaret edecek.
The defence budget will rise in cash terms and fall.